Yunus çekil ya. Bizi bitirdin lan.
O ben değildim.
Ha Memo sen misin ya?
Evet abi.
<laughs> Hain Memo. Ya nasıl dört kişi var burada ya? Nasıl bitireceğiz burayı? İsteyek bir şeye bak var ya.
Basacağız abi. Oy güzel bomba yedim ama ölmedim.
Abi adam düştü zaten.
Bakayım gidiyorum bomba oraya.
O da bomba attı.
Aynen yıkılıyordum az daha. Ben bomba atamıyorum, bombam yok. Teşekkürler.
Alanı verdi abi, oraya gitmeye gerek bile yok.
Abi bırakıyorum.
Denemeye gerek var mı bunlara? Yine uyandıracaklar.
Abi aracını alıyorum.
Ben güzel bir bomba denedim.
Al aracını ya.
İki teker yok.
Tamam bin bin.
Yok ya gitmiyor.
Sisledik zaten. Bin bin bin. Bindiniz.
İndik abi ona.
Şöyle geçeyim mi? Oo ben
Yok bin bin.
Ya kutu bırakmış yani.
Sorun yok bro. No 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 no. Kardeşim bekle.
burada bir yerde Uaz vardı herhalde.
Yeni araç bulup geliyoruz.
<laughs> Dönüşümüz efsane olacak. Hala sıkıyor.
Oha.
<laughs>
Lan Uaz nerede? Burada vardı sanki ya. Memo.
Çalmışlar abi.
Kanka bilmiyorum.
Hadi yıkıldık.
Durulmuş bu.
Nova'ya bir giriş yapalım.
En soldan, en soldan köprü altından gideriz kanka.
Tamam, mantıklı. Very nice.
Adam karşıda.
Aldık buggy'yi abi.
Karşılarken
Bak burada.
Abi araçta can yok. Duvar, duvar var.
Abi alan vuruyor. Haberin olsun.
o araç oynayacağız oynayacağız.
Ben direkt oynuyorum.
Yapacak bir şey yok. Bu adamların buradan gitmesi lazım.
Ben direkt oynuyorum abi. Hiçbir şey yapamayız başka.
Hay bomba geldi.
Bitti abi buggy.
Bitti.
Aracı al, aracı al, aracı al, aracı al. Ay kanka alan geldi.
Altı. Altı yanlış.
Bin bin bin. Bin çabuk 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 çabuk.
Gittik abi.
Yunus altıyı veririm sana fazla bende.
Hayır.
Bak yine mi gitseydik?
Aldım abi. Öldük abi. Tamam. Sıkıntı yok abi.
Araç kendine gel. Aman diyeyim.
Tam girişimizde adam çıkıyormuş bir tane. <laughs> Direkt ölüyordu.
Of var ya, bir tarar bir kez tarar ha. Kanka çok kasıyor be.
Abi kıyılar doludur ha, sol kıyılar.
Sayı çok kanka.
Abi koşarak mı gitsin?
Aynen bundan sonrası
Mehmet abi eyvallah.
Yunus bıraktım, sekiz
Sağ olasın.
hatırlarlar.
Koşuyor adam.
bıraktım sana.
Abi koşuyor.
O,
Abi sekiz aldım.
Arkası Ersin abi.
onu vur, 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 vurmayın, vurmayın. Gel gel gel, bir ekip, biri daha.
Abi biri daha koşuyor abi.
Ya boş ver boş ver. Üçüncü gelsin. Üçüncüyü görebiliyor muyuz? Kişi eksiltiriz ama tam açık olsun şu an.
Göremedim. Sulu yüzden varsa alırım. <laughs>
Araç mı patladı? Bizim olabilir mi o? Beyler ee, a altı x'i neyse. üç x bıraktım.
Üçü alırım abi.
Bas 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 bas. Memo.
Geldim kanka arkamda.
Üçü nereye bıraktın abi?
Adamlar önümüzde.
Aldım onu.
Ne kadar önümüz?
Hemen önümüzde diye biliyorum.
Ah. Ya adam kaydı gitti ya. Suya düştü galiba.
Sağdaki birine vurdu.
Abi suya düştü de. Belki olabilir. İkiydi.
Solda mı gördün? Sol altta gördüm sanki.
Abi.
Sağda bir yerdeydi.
Bomba atıyorum. Ya da kullanmasam mı ya?
O adam attı.
Ay bomba yedik.
Bas o zaman bas ya. Birinin canı yok.
Yatıyor abi.
Canım yok. Alsanıza. Bir tane kurtarmıyor kanki.
Abi durmam lazım. Aa öne kursanız abi.
Yeleğim düştü biliyor musun?
Öldük abi.
Ufuk Gül yedi yüz birlik kombosu. Eyvallah. Beyler yelek çıktı mı ya?
üç bıraktım buraya.
Oo aldım onu.
Bu iyisin abi.
Abi drop var da. Belki orada var.
Yo ben iki level buldum aslında ya kanka.
Ay
Nerede lan?
ne sıkıyorsun kime kime?
Çatıda olması lazım.
Şeyde ya, küçük ev küçük ev.
Tamam. Kardeş. Beni de bekleyin ya.
Alanda değiller kanka.
Ay.